Karadeniz'in incisi fındık ağacı hakkında her şeyi bilmek ister misin? O zaman doğru yerdesin. Fındık ağacı özellikle Karadeniz iklimini çok sever. Bol yağışlı ve nemli havalar onun için adeta bir cennettir. Ama unutma, iyi bir verim için sadece iklim yetmez. Toprak seçimi de çok önemli. Fındık ağacın besin değeri yüksek, suyu iyi süzebilen, hafif asidik toprakları tercih eder. Eğer toprağın bu özelliklere sahip değilse, üzülme. Organik gübrelerle toprağını zenginleştirebilirsin. Bir diğer kilit nokta ise budama. Her yıl düzenli olarak yapılan doğru budama, ağacının daha sağlıklı büyümesini ve daha fazla fındık vermesini sağlar. Özellikle kış sonu, bahar başlangıcı budama için en ideal zamandır. Bu basit ama etkili adımlarla sen de fındık bahçenden en yüksek verimi alabilirsin. Daha fazla tarım tüyosu için kanalımı takip etmeyi unutma. Görüşmek üzere.